Uygulandık. Bugün halbuki tümörleri çok daha iyi tanıyoruz. Tek bir meme kanseri formu yok. Birçok çeşit alt grupları var ve her alt grupta uyguladığımız tedaviler farklı. Kadınların yaşamlarını uzattığımız gibi hatta kronik bir hastalık olarak sağlıklı yaşama uzun yıllar devam etmesi.
Hayati.
He?
Bu nedenle kırk yaş
Üzerine gitsen.
Tamam.
üstü her kadına mamografi öneriliyor.
Konya'nın Ilgın ilçesindeki Çavuşçu Gölü göç yolundaki pelikanlara ve göçmen kuşlara ev sahipliği yapıyor. Bu yıl beş binin üzerinde kuşun göle uğradığı belirlendi ve pelikanlar gölde beslenip dinlendikten sonra Avrupa ve Rusya'ya doğru yola çıkacaklar.
Göç yolundaki yüzlerce pelikan Konya'da mola verdi. Çavuşçu Gölü, göçmen kuşların
Tamam yavrum.
Sen sen.
Evet, biz şimdi hastaneye geldik. Klasik.
Ama ağlamadım.
Tanemin evet hiç ağlamadı. Ama hemşire de çok iyiydi değil mi kızım?
Yemin ederim hiç ağlamadım.
Gayet cesaretli böyle. Başarılıydı. Aferin benim kızım.
Anne bu bende kalacak mı?
Bilmiyorum ki doktor artık ne söyleyecek tedavimiz bittikten sonra.
Hayır, takamıyorum.
Havamız da var. Havamız bitti. Şimdi röntgene gidiyoruz.
Kolumda. Ama çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum.
Çocuğumuz pek iyi çıkmadı. Yatış verildi taneme.
Şöyle.
Evet, biz şimdi odamıza geldik.
Üç gün burada kalacağım.
Evet, üç gün burada kalacağız. Şimdi gel sen yat bakayım.
Abla biz şimdi burada sadece
Hayatım şurup şurup antibiyotik burada. Şu antibiyotik. Ve de antibiyotik senin sevdiğin antibiyotikten. Çilekli. Bak.
Tamam.
Buradaki. Evet. Bak. Pütürcüksüz.
Ee, yine de pütürcüksüz de var.
Gördün mü? Tamam, şimdi arkadaşlarına ne söylemek istiyordun?
Arkadaşlar, ben üç gün burada nasıl kalacağım?
üç dört gün. Hatta büyük bir ihtimal pazar günü çıkartmayacağı için pazartesi çıkartır değil mi?
ya yiyorsun ya.
Evet, büyük bir ihtimal pazartesi günü.
Yemekte ne var? Oo.
Bakayım.
Tanemciğim evet sen yiyebilirsin bunlardan.
Çorba var. Evet, köfte de var. Yersin bunlardan. İlk önce ye hadi gel. Tamam mı?
Aa bak patates püresi senin sevdiğinden.
Evet.
Ama ben ketçap mayonez yiyorum.
Yersin de burası lokanta değil.
Ketçap mayonez burada.
Burada şu anda bunlardan yiyeceksin. İstikartında bunlar var. Öyle mi?
Saat kaç anne?
Saat bilmiyorum ki kızım. on iki.
Camı kapatalım mı biraz serin?
Yok.
İyi mi?
Yok.
on bir anne.
Üşümesin tanem de.
Ben de on bir gözüküyor.
on bir elli altı kızım. on ikiye geliyor.
Sen şimdi gel yanıma. Bunları da güzelce getir.
Ben bu elimle yiyemiyorum.
Tamam, ben sana yediririm.
Ama anne. Ben şimdi şey yapayım.
Gel.
Fazla bir şey almama gerek yok Hüseyin.
Gel aşkım. Hı?
Bir tişört alayım.
Hı hı.
Bir terlik alayım.
Terlik
Tanemciğim keyfin nasıl? İyi değil mi?
Ne?
<laughs> Keyfin nasıl?
İyi.
İyi mi?
Böyle şey arabaları falan izliyorum.
Ben de biraz diyor izleyeceğim yolları diyor.
Anne.
Efendim?
Şuradan helikopter çıkarsa görebilirim.
Hı hı.
Oraya ne zaman gelir?
Bilmiyorum ki.
Babam bir keresinde helikopterin yanına gitmişti. Bir aramıştı.
Evet.
Ben de çıldırmıştım. Anne telefonumu verir misin?
Tanemin odası deniz manzaralı. Ah.
Anne özel olmasaydı ne olacaktı?
Özel oda olmasaydı yanımızda başka bir hasta daha olacaktı.
Ha.
Evet.
Oh.
Benim de alerjim tuttu. Ben de şu an çok kötüyüm. Erkan Erkan eve gidecek. E, görüntülü arayacak. Size e, bakayım, bakar mısınız?
Anne. Anne.
Burnum bayağı kırmızı.
Dur.
Efendim kızım.
Benim neyim var?
Erkan şimdi e, biraz sonra eve gidecek. Şu an araba çekimi var. Fotoğraf çekimi, onu tamamlayıp görüntülü arayacak. E, isteklerim var. Onları e, getirecek. Ben de bakalım, yüzüm gözüm bayağı şişti. Şu an çok kötüyüm. İlacımı da isteyeceğim. Ee, öyle bekliyorum.
Tutayım anne. Tutayım mı?
Olur.
Tutuyorum o zaman. Telefonu al. Dur. Bekle. Serumlu, o yüzden sizi yamuk tutabilirim. Elim. Ay. Arkadaşlar sizi sarmış, sarsmış olabilirim. Kolum serumlu olduğu için sizi çok şey yapamıyorum. Gösteremiyorum. Babam çilek almış. Oo. Çiğ köfte getirmiş.
Evet.
Oley.
Seni yer diye.
Ben zaten diyecektim sana.
Yiyecek miydin?
Aha. Kızarsın diye demeden.
Niye kızayım sana?
İçecek falan da almış.
Hani şey, iyi o.
Benim ciğerlerim biraz kötüymüş, o yüzden ben yaptım.
Evet.
Bıçak getirdim oraya.
Getirdim her şeyi. Tabak da getirdim.
O fıstıklı şeyi şuraya da koyabiliriz.
Bir oraya şimdi tabakları falan koyarsın ya. Bardakları.
Burası ev gibi oldu ya. Bana geçmiş olursanız, bana geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim.
Hani teyze, teyze nerede?
Unuttum deme.
Getirdi mi?
Benim terliğim.
Koymamıştım içine.
Hayatım. E ne olacak şimdi?
Nasıl koymadın ya?
Ola ben yatacağım pembişle.
Ya şeyde, şeyde.
Nerede?
Ha.
Terliğin mi?
Buna ben de mi yatacağım?
Evet.
Batarya.
Evet. Ulan yeter işte.
Ben bununla yatacağım. Bunu çok seviyorum. Babama dedi bunu alır mısın dedi.
Hani ben hastane değil de bir yere attım, fiyat bekliyor.
Tamam dedi.
Koyacağım sana.
Hayatım.
Aslında neydi ben şey şimdi alıp satmadım ama. Değil mi? Haber gelsin.
Babam telefonla konuşuyor.
Hem ne olur afiyet sarmayacak?
Size demiyorum, telefonla konuşuyor babam. Benim terliklerim.
Yani ben de normalde bin yüz elliye bırakıyorum.
Senin terliklerin köşede.
Vallahi billahi bin yüz elli yok ki fiyat.
Versene.
Ha git bak.
Ha.
Var mı fiyat sana?
Oldu.
Manuel olsa bu araba bin üç yüz liraya. Bir şey otomatik olsa bin üç yüz liraya.
Ay. Benim terliklerim. Benimkini de al anne.
Kaç? Ya ama eksik bir arabası. Ağır giden araba biliyorsun bunlar.
Burada.
Ama
Oo.
Tamam, seninki burada.
ama az az kullanan biliyorsun.
Ayakkabılarımı, ayakkabılarımı.
Daha iyi gidiyor. Kaç? Hiç bilmez. Mesela. Bak orada bir şansı yok.
Bir yere çeviriyorum, bir yere çeviriyorum.
Yine ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şu şeyim acıyor.
Ee, iki yüz lira indirim aldım. iki yüz.
Sizi bu sefer sarsmış olabilirim. Çünkü kolum serumlu biliyorsunuz.
iki yüz, iki yüz. Sen öyle mi diyorsun? <laughs> Nereye var? Nereye var? Nereye ben ya? Arkadaşlar. Başka şimdi bak ilanım
Ben de böyleyim.
Tamam mı? Ben numara falan almıyorum.
Duygularım darmadağın anlayacaksın.
Emin ol öyle şans var.
Niye böyle oldu?
Oğlum. Ama kira mı zaten?
Ben pijamalarımı giyip geliyorum.
İki
Serumu çıkmış. Şimdi tanem serumu ee, taktırmaya gitti.
Babasıyla. Senin takıda ağladın mı?
Şimdi şimdi o zaman o tarafa tutacağız.
Yok.
Neyi?
Şimdi sen tut şunu, şu çubuğu.
Ağladın mı?
Yok.
Ağlamadın mı? Aferin benim kızıma.
Bak gözü yaşım bile yok.
Aferin benim kızıma.
Biraz korktum, ayaklarım titredi.
Gel.
Sonra da geçti.
Ama demek ki korkacak bir şey yok değil mi? Sen artık çok güçlenmişsin.
Gel çık bakalım.
Elbise yumruk yedim.
Evet, aferin benim kızıma. Hayatım bir de oraya şeyi kaldırsana.
Babam şey yapmış.
Ee, o
Babam şeyini delmiş.
Neyi?
kalkmıyor. O kalkmıyor. Baktım ben o böyle yaklaşık. Böyle yaslanacak.
Baba sen şey yapacaksın.
Tamam bitti zaten.
Hayır bitmedi abla, tut dedi.
Bitti de gelmiyor, tamam bitti o.
<laughs> Yastık yüzlerimizi de değiştirdik. Şöyle yastık yüzü taktık.
Ay.
Ay.
Ay ben burada uyuyorum.
Üzerine kapatayım mı?
Yok ki iyi.
Yok ya, örtü biraz soğuk.
Soğuk mu?
Hı hı. Şunu alın ama.
Çorabını çıkartalım mı?
Heh.
Kurban oldum.
Ben şimdi uyuyacağım.
Ama yüzünde solgunluk var. Yüzü solgun çocuğumun.
Şimdi iki günde kendine gelir.
Evet, iki günde gelir kendine. Geldi şimdi kahve ee, yapacağım.
Ya şişirin de o adam diyor sahnede öldürmüşsün.
Ama bunu durdur.
Ben önümü hep iyi bir insan.
Hastanede bile olsak o kahveler içilir.
Bak adam gördün değil mi?
Tabii ki. Her zaman hazırlıklıyız her yerde.
Kalabalığı gördü. Bu adam ateist dediler, beni yok.
Sevilcan her zaman tedarikli.
Yatın bilmem Boztepe'den Trabzon'a atın dedi, dediler.
Tanemi de gösterelim mi?
Tabii ki.
Ben de diyorum ben önce denize ayağıma bir şey batar atlamıyorum mesela.
Burada da bir küçük tanem var.
Şimdi
Şimdi o adam cihazsız bir adam olmuş olsa onu kimse şehitliğe gider mi?
Tanem nasılsın? İyi misin? Öksürüğün nasıl oldu?
Yok.
Yok mu?
ya yüzde yirmisi meraktan gidiyorsa sekseni sevdiğinden gidiyor.
Sevilcan bunu kapatıyorum.
Sevdiğinden değil ya.
Ay kaynamış.
Cenazeyi görmedi ya.
Kaynamak el- şey yapıyor şuradan.
Cenaze arabanın o ben ilk cenazede bir iş vardı biliyorsun hani.
Elimden çok korktum.
Şeyde, oradan
Yaz resmini atmışlar.
Şöyle çekeyim seni.
gerisindeydi konvoyun hani konvoy.
Hı.
Şimdi iki iki olacak herhalde bu.
O da var ha. Oraya o arabayla nasıl
Evet.
Beylere verelim.
Ya.
kalabalık
Öyle değil mi?
Beyler kendisi yapsın, biz içelim, boş ver.
Cenaze işte.
<laughs>
Demek kalabalık diye gitmedi.
Yalnız bu odayı ben çok beğendim ya.
Adam işte kaderinde nasip oldu.
Değil mi? Erkan bizi tatile getirdi ya.
Evet.
Belki su da gitmemişti. Ben de gittiğimde orası şey Sarılar Visit Otel burası.
Erkan Bey burası neresi? Dinlenme tesisleri mi? Sarılar Otel.
Sarılar Otel.
Evet, buralar Sarılar Otel'miş Sevilcan. <laughs>
Ya biz Erkan beni suite odaya yerleştirdi.
Suyu da tuttum hanım. Hanımı rahat etsin dedim, çocuğu rahat etsin dedim.
Bak, Cem bakın ne diyor. Bir daha söyle.
Hanımı rahat etsin dedim, çocuğu rahat etsin dedim işte.
Allah razı olsun.
Herkese tek kişilik oda. Ben de yatarsam belki burada yatarım, yatamazsam eve giderim.
Biz aile boyu yatıyoruz hastanede.
Evet.
<laughs> Her sene böyle oluyor.
Kaç gün kiraladınız?
<laughs> Vallahi şu anlık e, iki üç gün değil mi?
Kaç gün kiraladınız?
Üç gün olabilir.
Ha, bir üç günlük gözüküyor bakalım. <laughs> Sonu ne olacak onu bilmiyorum.
Memnun kalırsanız biz de geliriz.
Yanında yok, kişilik odamız var.
Evet.
Ya,
Ne?
Efendim kızım.
Yanıyor.
Tamam bakacağız. İlk önce yemeğini.
Anne. Yanıyor. Yanıyor.
Ee, Fidancığım burada oturuyor. <laughs> Sohbetimizi ediyoruz. Burada biz de vedamızı da edelim. Ee, Tanemciğim bir şey söylemek ister misin? Ha? Söylemek istemiyorum. Rengi soldu çocuğumun.
Beni merak edenlere ben iyiyim de. Seni merak ediyorlar ya.
Bir delik.
<laughs> Bu kadar da şeffaf olma Tanem. <laughs>
İyisin iyi.
Ha. İyiyiz çok şükür. Ee, öksürüğümüz biraz da duruldu. Ee, bu arada vedamı da edeyim. Bizi izlediğiniz için, destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın.